Gülhan'ın Yemekleri kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Size böyle güzel bir lahmacun tarifi vereceğim bugün. Unumu ölçmeden arkadaşlar, çünkü ne ölçmeden size şimdi göstereceğim. Böyle bir tatlı kaşığı tuz katıyorum. Ondan sonra böyle bir kase. İstediğiniz büyüklükte, ev halkına göre kalabalık küçük olduğum mesela suyumu katıyorum. Bu kadar, bu ölçüde un, bu ölçüde su arkadaşlar. Hamurumuzu yoğuruyoruz ilk önce. Biraz daha su katıyorum. Ölçüleri tekrar ediyorum. Bu büyüklükte böyle bir kase un doldurdum tepeleme. Ve su. Ölçüler aynı. Mesela bir bardak su, bir bardak un gibi. Cıvık gelirse hani undan una değişiyor. Bizim Mardin olduğu için organik. Su katıyoruz yavaş yavaş ve yoğurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar lahmacun hamurunu bence fazla yumuşak yapmayın. Biraz sert oldu mu daha kolay açılır. Onun için su miktarını dikkatlice kullanın. Bakın biraz daha su katıyorum.
Ve iyicene yoğuruyoruz arkadaşlar. Ön hazırlık olarak hamuru hazırlıyoruz. Ondan sonra iç malzemeye geçeceğiz. Çünkü hamurun biraz dinlenmesi gerekiyor. Dinlendi mi daha güzel açılıyor. Kabım biraz küçük, keşke büyük kap alsaydım. Arkadaşlar 10 dakika oldu yoğuruyorum. Ve şimdi toparlayacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Üstünü örtüp dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmesi gerekiyor çünkü. Arkadaşlar dana kıymam yağlı, tam yağlı. Arkadaşlar dana eti ve tam yağlı. Çünkü lahmacun yağlı oldu mu daha lezzetli oluyor. Tam yağlı kıyma dondurucudan çıkardım ben. Kenara alıyorum ve şimdi sebzelerimi doğramaya başlayacağım. Ve başlıyoruz. Sebzeleri ufak ufak arkadaşlar doğruyoruz. Şimdi benim kıymam evde olmasaydı zırhla parçalayacaktım etimi. Hazır olduğu için böyle ufak ufak arkadaşlar, biraz sabır işi. Robotum vardı ama bu şekilde doğramak istedim. Arkadaşlar kıyma ölçüsünü vermedim farkındaysanız. Elinizde ne kadar varsa hiç sorun değil. Domatesler 5 tane ekledim ben. Şekil bozuldu.
Ve üçüncü soğan. Soğanlar doğrandı. Şimdi de maydanozda sıra arkadaşlar. Evet. Biberleri kesiyoruz. Biz acılı biber seviyoruz arkadaşlar. Lahmacunlar isteyen acılı, isteyen acısız yapabilir. O damak zevkinize bağlı bir şey. Ufak ufak dikkatlice elimi keseyim. Çok kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Kabım küçük geldi herhalde. Değiştirmem lazım. Önce baharatlarını katayım. Domates salçası, biber salçası. Ondan sonra kabımı değiştireceğim.
Az tuz kullanacağım. Çünkü bizim domates salçamız ve biber salçamız ev yapımı, tuzlu çünkü. Onun için tuz miktarını ayarlamam lazım. Biber salçası böyle bir yemek kaşığı. Acılı seven bol kullansın. Sevmeyen arkadaşlar ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme domates salçası. Hatta 1,5 olsun. Ve baharat olarak da arkadaşlar karabiber şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı, kimyon ve karabiber kullanıyorum. Kimyon da aynı şekilde çok yakışıyor lahmacuna. Arkadaşlar sarımsağımı unuttum ben, şimdi sarımsağımı da hazırlayacağım. 3-4 diş sarımsağımı da attım arkadaşlar, büyük böyle. Şimdi isotumu da atacağım. Tepeleme böyle 2 yemek kaşığı oldu ve 3 yemek kaşığı arkadaşlar. Acılı seven böyle pul biberini fazla katsın. Benim çocuklarım alışkın çünkü seviyorlar. Arkadaşlar en son sıvı yağımı katıyorum. Böyle bir su bardağı sıvı yağ. Şimdi isotu niye bu kadar katı diyeceksiniz bu kadın. Isot acı değil ki. Sadece renk veriyor arkadaşlar. Biz çok kullanıyoruz. Renk veriyor, koyulaştırıyor. Ama pul biber tabii ki acı. Malzememi derin büyük bir kabın içinde iyicene karıştıracağım arkadaşlar. Yoğurarak. Şimdi diyeceksiniz hem kıyma yağlı hem bir su bardağı sıvı yağ kullanıyor. Biz lahmacunları böyle yağlı yaparız. Daha lezzetli oluyor. Çünkü hamuruna işlemesi gerekiyor o yağın. Daha da bir güzel oluyor, daha bir lezzetli oluyor. Kuru olmuyor yani. Yağlı oldu mu hamuru kuru olmuyor.
Ve içimiz hazır arkadaşlar. Şimdi sıra bezeleri hazırlamaya gelecek. İçimizi yine tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumu alıyorum. Hamurum iyice de dinlenmiş fazlasıyla. Şöyle. Acayip gevrek olmuş. İyi bekletmişim. Evet. Ve şimdi hamurumu ikiye böleyim. Üçe böleyim hatta. Bezeler haline getiriyorum. Dinlenmesi gerekiyor yine. Şöyle topluyorum. Şöyle elimizde çevire çevire yuvarlak haline getiriyoruz. İsteyen büyük yapar bezeleri, isteyen küçük yapar. O isteğe bağlı.
Bezelerimizi örtelim. Şimdi açmaya başlayalım. Arkadaşlar, biz artık oklava kullanmıyoruz. Bizim burada herkes yeni su boruları alıyor. Onlarla daha çok çabuk ve daha güzel açıldığı için inanın bizim burada oklava yok artık yani. Herkes bunları tercih ediyor. Arkadaşlar, bezeleri bu şekilde açıyorum ve unluyorum üstünü. Şimdi ikinci bezemi açıyorum.
Evet. Yerin üzerine bırakıyoruz arkadaşlar. Unlayıp tek tek kat kat yerleştiriyoruz. İstiyorsanız bol bol doldurun, istiyorsanız az arkadaşlar. Kimi dolu seviyor içini, kimi az seviyor.
Teker teker böyle fırına atacağım arkadaşlar ve kapağını kapatıyorum. Ve fırını kapatıyorum. Böyle teker teker pişiriyoruz. Evet. Evet, çok güzel kızarmış. Şimdi ikincisini atıyorum. Hele nasıl pişiyor bir bakalım. Daha pişmemiş, biraz daha. Arkadaşlar, lahmacunumuz hazır. Göstereyim size. Çok güzel pişti. Domatesimizi koyalım. Maydanoz. Salata yapmaya zamanım olmadı. Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar tek başıma. Limonu da sıkalım.
Fırat. Ve keseyim. Hepinize afiyetler olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup da yorum yazıp beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Gerçekten çok yoruldum. Gün boyu lahmacunlarla uğraştım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.